Çiçekler takımı bu sefer yeni evde. Onlar küçücükken koca kafalı Erenay her yerde onları arıyor. Onlar bazen asansörde, bazen yatağın altındaki küçücük delikte, bazen de o çok gizli tablonun içinde elmas ve altınların arkasında saklanıyor. Bu sefer kötü çocuk Erenay onları yakalayabilecek mi? Gençler, en eğlenceli serime hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yeniden küçük olup saklanıyoruz. Bugün sizler için arkadaşlar yepyeni ev yaptık. Yepyeni eşyalar var. Çünkü geçen bölüme tam tamına 24.000 like attınız arkadaşlar.
24.000 like geldi.
Bunun için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Ay.
24.000.
Çünkü bu seri hak ettiğini almaya başladı sonuçta gençler.
Yay.
Ve şimdi görmüş olduğunuz gibi Erenay bak bana, seni tatlı ve masum gözükmeyen çocuk. Hadi bakalım bizimkiler gelin. Çabuk gelin, saklanmaya geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz şu anda kanalıma abone
Geliyoruz.
Koşun, koşun, koşun.
olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın aboneyseniz o zili açıyorsunuz. Bakın şu anda ekranda telefon zile basıyor. Onu siz de açmayı unutmuyorsunuz. Bakın bugün sizler için yeni evdeyiz gençler. Bu videoyu da böyle deli gibi bir like atın ki gelecek bölümde çok güzel
Oba!
Arkadaşlar, YouTube'un yeni bir özelliği var.
bir evde. Söyle.
Tam ekrandan çıkmayıp böyle aşağıya hafifçe kaydırırsanız like butonları çıkıyor. Like butonuna bir kere basarsanız 25.000 like gelirse yeni video şimdi olduğu gibi yayınlanıyor. Değil mi Burak?
Aynen öyle kardeşim benim.
Hemen geliyor.
Şimdi bir şey diyeceğim. Gelin bir. Arkadaşlar direkt size kısa bir ev turu çekeyim size arkadaşlar.
Ay, çok güzel.
Bu evde çok güzel bir özellik var. Ne var biliyor musunuz? Gençler görmüş olduğunuz gibi yeni evimizde artık merdiven yok. Bakın, bakın sevgili kardeşlerim, asansör var.
Teknoloji be.
Zenginlik.
Teknoloji be.
Asansörümüz var. Şimdi 3, 2, 1, 0 diye sayacağım. Hazır olun, tamam mı? Asansör gidiyoruz.
Evet, geri sayayım, geri sayayım.
3, 2, 1, 0 bastım kardeşlerim.
Evet.
Mutlu yıllar, yeni yılınız kutlu olsun.
Çıkıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar direkt üst kata gelin.
Oo.
Üst kata gelin. Çabuk çabuk çabuk.
Çılgınlar gibi.
Çabuk çabuk çabuk
Çabuk gelin.
Koş, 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 koş.
çabuk çabuk çabuk.
Burada bir yere saklanalım. Burada bir yerde saklanalım. Nereye saklanabiliriz?
Nereye girsem, nereye girsem?
Gel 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 gel. Ben buldum bir yer.
Her yere girebilirim, küçücüğüm.
Ben buldum.
Evet, emlakçı
Gelin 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 gelin.
Ha, yanında.
Buğra K'dan ev tanıtımı.
Erenay
Buğra Bey.
A!
üst kata çıktı.
Ya hadi ağaç olduk burada ya.
Erenay tamam, üst kata çıktığımızı anladın tamam mı? Yani sen bizi alt katta ara. Hadi arayabilirsin. Lan nereye gidiyorsunuz? Rahatsız mısınız?
A, ben
Başlıyorum.
Beni alın, beni alın, beni alın.
Başla başla.
Ha, geldim.
Çabuk çabuk gel çabuk.
Ne olur beni alın.
Ha, şimdi umarım iyi
Umarım asansörde kalırsın Erenay.
Gel, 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 gel.
saklanmışsınızdır.
Sakladı sakladı sakladı. Bir şey diyeceğim. Erenay.
Şimdi kapıları açalım.
Sana çok yakışıyor bu arada.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Durun bir şurada, bir durun. Erenay umarım asansörde kalırsın kardeşim. Umarım asansörde kalırsın Erenay.
Ya altta saklananlar var mı diye kontrol etmek istiyorum.
<laughs>
Bu sandığa falan giriyordunuz geçen bölümlerde. Aynı sandığı koymuşsunuz buraya.
Ya kardeşim biz ne zaman sandığa girdiğimizi sen
Ya, hiç de bile.
Ya çöp kutusu falan filan.
bizi gördün.
Neyse ben buraları kesin bakayım ama geleceğim. İyi saklandınız umarım.
Gel kardeşim, iyi saklandık. Ema ne yapıyorsun?
Bulamayacaksın bu sefer de.
Ya oğlum açmayın ya şurayı. Beni yerimi ifşalayacaksınız. Çıkın şuradan.
Pardon.
Gidin git başka yere Hilal, git yan tarafa.
Allah!
Hilal güle güle.
Abi kenarı kayın, kenarı kayın. Çok sıkışık.
Ya, o sen neredesin? Görmüyorum ki seni.
Nefes alamıyorum.
Şimdi geliyorum yukarıya. Bekleyin. Şimdi yalnız.
Hadi Erenay'cığım seni bekliyoruz.
Buğra, burada çok sıcak bir yer buldum ben. Çok sıcak.
Şunun kapısını açın, ben de geleyim.
Ne, ya.
Selam Erenay.
Aa, dur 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 dur. Kapa kapa.
Geldi mi?
Düşüyorum.
Dur dur dur.
Bir dakika. Oo, çok güzel Minecraft figürleri var burada.
Var var kardeşim.
Resimler falan filan. Crafting table'lar falan, kapı.
Geçiyor, geçiyor.
Allah'tan görmedi bizi, susun. Hadi Erenay.
Yine nasıl ya?
Erenay bize kadar. Erenay bul bizi kadar. Hadi koçum.
Yine bir çamaşır
Hadi Erenay.
Bulamaz ki.
makinesinin içine mi girdiniz yoksa?
Ya Erenay sen...
Koca kafalı Erenay.
<laughs> Ya yapma Emma, sen rahatsız.
Ya.
<laughs> Evet, evet.
Selam. Merhaba, nasılsınız arkadaşlar?
Hadi.
Emma?
Evet inşallah ölürsün.
Nasılsın?
İyi Hayır, niye öyle?
Kardeşim.
Emat kaç, Emat kaç.
Emat.
Emat yakalanacak.
Kaçıyorum.
Aa,
Yapma, yapma.
Aha, evet.
Hilal abla.
Hayır.
Göksel.
Merhaba.
Bırak onu.
Yokum, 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 yokum.
Göksel.
Hayır yokum.
Burak nerede acaba?
Onu alma, beni al.
Burak.
Hayır. Yanlış hareket.
Göksel sen de buradasın. Göksel.
Ben yokum. O.
Yalnız Burak nerede?
Kaçın, kaçın, ölmeyin sakın.
Bir dakika. Merhaba Burak.
Tamam saklandım, iyiyim.
<laughs> Ya sen var ya pislik bir çocuksun, hayır.
Nasılsın? İyi misin? Burak.
Kaçın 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 kaçın. Oğlum bak,
Hayır.
Kaçın.
bir sürü engel var, bir sürü engel var, bir sürü engel var, kaçın.
Lan beni kim ittiriyor?
Burak, Burak kaç.
İttirmeyin beni.
Çabuk ittirin, çabuk ittirin.
Hayır. Beni sal,
Yaramazlık.
Selam Göksel.
beni sal, beni sal.
Ben kaçıyorum.
Bana bakıyor.
Ah Burak nereye?
Ben kaçıyorum.
Burak buraya gel.
Hayır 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 hayır.
Burak kaçamazsın.
Hayır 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 hayır.
Oyalayalım, oyalayalım.
Hayır hayır hayır.
Bir dakika ben şu kapıyı bir kapatayım da senle baş başa kalalım Burak.
Hayır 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 hayır.
Ah!
Sen beni bulamazsın.
Gözükmüyorsun Burak.
Hayır hayır, gelme gelme gelme. Oh oh, çok kötü vurdu.
Ah!
Çok kötü vurdu.
Burak kaç, Burak kaç.
Yanıyorum yanıyorum.
Burak'ın içeri girmek yasak.
Ölmeyin, geliyoruz.
Bu kapıyı kapattım. Kimse Burak'ı kurtarmaya gelmez. Ah! Hilal abla.
Hayır Burak kaç.
Ah!
Sen nasıl bir pislik bir insansın?
Geliyoruz.
Hilal abla.
Sen nasıl?
Geliyoruz, geldik.
Aa, bırak onu.
Burada.
Hilal Hilal gel Hilal gel Hilal gel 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 gel.
Erenay beni sal, Erenay beni sal.
Aç, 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 aç.
Hilal çabuk gel. Hilal çabuk dur, açamadım.
Abi.
Gel, gel, örümcek geldi.
Erenay sal beni.
Şu elmayı yakaladıktan
Erenay
Dur dur dur,
sonra size
vurma lan,
saklan.
göreceksiniz gününüzü.
vurma, öleceğim lan, vurma.
Dur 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 dur.
Burak saklan, saklan.
Saklan saklan.
Nereye girdiniz?
Gel.
Yine bu kirli sepetin içine falan mı girdiniz acaba?
Hilal Hilal gel.
Siz ne yaptınız ya?
Hilal gel. Hilal gel. Göksel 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 arkana, Göksel arkana. Göksel arkana.
Geliyorum.
Göksel bu tarafa doğru gitmişti.
Gel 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 Göksel. Gel gel.
Oha, yere bak. Oha.
Göksel gel gel. Hilal gel. <laughs> Bekle burada.
Bir dakika, nereye gittiniz?
Oo, buraya bir dert sofrası.
Yemek yiyin, yemek yiyin.
Buraya bir dert sofrası.
Aa, merhaba.
<laughs> Evet. Şişt, gençler.
Merhaba mı? Ya hepiniz nasıl aynı yere girdiniz?
Gençler gelin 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 gelin.
Emat yeme, yeme, vuracak Emat.
Dur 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 gel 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 gel. Gel gel.
Aa!
Abi.
Dur dur dur.
Görmedi, görmedi.
Bir dakika, bir dakika.
Sus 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 sus
Koca
Görmedi, görmedi.
sus sus.
kafasını sokacak.
Sessiz ol.
Çekmecenin orada mıydınız?
Sus sus.
Emat kenarı kay.
Bu yatakta bir iş var ama hadi bakalım.
Tamam sus.
Emat buralardaydı çünkü en son. Siz var
Uyumak
Emat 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 çamaşır
ya.
istemiyorum.
makinesini döndür döndür döndür. Ya kardeşim ya. Ya hayır ya.
Aa, orada birileri.
Hayır.
Hayır ya.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Şimdi kapıları kapattım.
Ah, Erenay öleceğim lan.
Kapının orada duruyorum.
<laughs>
Aranızdan birini kurban etmeniz gerekiyor.
Ben buldum.
Hayır.
Emat. <laughs> Değil mi?
Kardeşim ben buradaki herkese kurban olurum.
Bence de Emat, bence de Emat.
O zaman Emat Nagi senin için
Vurun, vurun, vurun.
Hayır, öldürme
Hayır.
son dualar edilmeye
beni.
Emat
başlansın.
Beni sal, beni
yemek ye. Emat yemek
Hayır,
Erenay beni sal.
ye.
bırak onu. Bırak onu.
Emat yemek ye. Emat yemek ye. Emat yemek ye.
Erenay sana çok dua ederim,
Emat memleket kaç.
Ya bir dakika, bir dakika, kapının oraya geldim yine.
lütfen sal beni.
Kaçamazsınız arkadaşlar buradan. Emat ya ortaya çıkacaksın ya da buradaki herkes ölecek.
Arkadaşlar bence birlik olalım, Erenay'ı öldürelim. Gelin. Gelin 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 gelin.
Evet. Evet,
Gel abi.
Oo, bana
Hadi vurun,
evet, evet, evet.
vurdu.
Bir şey mi dedin Burak'a?
vurun.
Bir şey mi dedin?
Çok kötü. Çok.
Erenay'a saldırın.
Hayır, çok vuruyor.
Yakalayamazsın ki,
Erenay Game Mode'da mısın
Ölme, ölme.
yakalayamazsın ki.
oğlum sen? Ha değilmiş.
Aa, kaçmayın.
Vurun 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 vurun
Aa, vurun, vurun, vurun.
Hayır.
vur vur vur.
Erenay'a saldırı.
Oo.
Açtım kapıyı, açtım kapıyı.
Kaç kaç kaç
Aa, bir dakika, bir dakika.
Çıkın, çıkın kapıdan.
kaç kaç kaç.
Emat nerede? Emat
Kaçın.
Buradayım koçum, hadi bakayım.
buraya gelsen var ya.
Hadi, hadi, hadi.
Kaçın oğlum. Emat ölme,
Burak
Öleceğim.
Emat ölme, ölme,
kaçmayın.
Vur abi, vur abi,
Emat kaç, Emat
ölme.
yardım edin.
kaç.
Emat
Emat geldim yardıma.
Burak.
beni öldürüyor, beni öldürüyor. 5 kalbim kaldı.
Satmıyorum sizi.
Kaç Burak kaç.
Çabuk çabuk.
Oyalıyorum, oyalıyorum.
Göksel kaçtı. Göksel sizi bırakıp kaçtı. Aha Göksel kıracağı. Gel bakalım buraya Göksel.
Göksel ölme.
Yo, buradayım.
Göksel kaç, Göksel kaç.
Burak, Burak gizli yere gel, gizli yere gel Burak.
Kaçıyorum.
Bir şey diyeceğim, bir dakika.
Beni alın. Beni alın. Arkamda.
Bir şey.
Kapıyı bir kapatayım ben de.
Banyoya gelin.
Göksel merhaba, nasılsın kardeşim?
Ben vallahi kendimi kurtardım gençler.
Yardım edin.
Siz kendi çarenize bakarsınız.
Aa.
Ya Emat!
Vuramıyorum.
Ya sen benim başıma bela almışsın ya.
Hayır, beni al, beni al.
Emat yine ifşaladı değil mi?
Emat, Emat, Emat.
Vuramıyorum.
Emat, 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 Emat.
Yardım edin.
Bir dakika, bir dakika bakalım. Bunlar yine bir yere gitti. Göksel önümde.
Planımız ne?
Göksel önümde. Sizin yemekleriniz de azaldı.
Emat, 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 Emat dolabın içine.
Canlarınız da azaldı arkadaşlar.
Buzdolabı, Emat buzdolabı, buzdolabı.
Tabii tabii.
Göksel?
Emat aşağı gidiyoruz gel.
Koş, koş, koş. Koş.
Bu arkamda, yardım edin.
Aşağı. Ah! Aa, nereden çıktınız siz? Gelin bakalım buraya sevgili
Ya Emat, Emat, Emat.
Kardeşim, sal bizi.
dostlarım.
Buğra abi gel. Buğra abi gel. Buğra abi gel.
Emat hayır, Emat sakın gitme şu an. Şu an gitme.
Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Şu an git.
Ah!
Ben geldim geldim geldim, kurtarmaya geldim.
Vur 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 vur, Erenay'ı vur. Erenay'ı vur.
Nerede?
Erenay'ı vur. Erenay'ı vurun.
Emat.
Öldürme. Öldürme. Öl. Oha.
Erenay nereye tırmanıyor?
Oo! Oo!
Abi Erenay.
Göksel?
Göksel ölme.
Hayır.
Göksel. Abi alt katı kaçalım. Alt katı kaçalım.
Kafasına atlıyorum.
Alt kata.
Atlayamadım.
Aşağıya aşağıya kaç.
Alt kata.
Nereye kaçıyorsunuz bakalım? Nereye kaçıyorsun?
Alt kata. Alt kata. Alt kata kaç.
Aa!
Alt kata kaç. O benim peşimde. Benim peşimde. Bir saniye, bir saniye.
Göksel Burak'a.
Vurdu bana.
Buğra kaç, Buğra kaç.
Hayır hayır hayır.
Buğra abi kaç. Hayır, bana vurma.
Kaçıyorum.
Lan oğlum git.
Arkadaşlar iki yemeğim kaldı.
Emat. Yandın Emat.
Emat gelme peşimize bak.
Yanmadım. Yanmam ben. Ben yanmam. Hayır.
Çabuk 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 çabuk.
Hayır, yok öyle bir şey.
Ona
Üst kata.
Dur.
vurma, ona vurma.
Ölüyorum.
Ölme.
Ölmedim. Dur lan, bir
Ölme.
Emat.
kalbim var. Yarım kalbim var.
Ölme.
Emat.
Emat senin için attım kendime.
Hilal yemek ver. Hilal yemek atın Emat'a.
Teşekkürler.
Emat'a yemek atın. Yine aç.
Hayır.
Emat neredesin?
Bana yemek atın, açım.
Ya çok küçüksünüz. Göksel.
Emat hayır.
Son duanı et Göksel.
Bana bakıyor, bakma bana. Bana bakma, çok korkunç.
Son duanı et Göksel.
Emat.
Burak'a.
Emat gir gir gir. Kitabın altına gir Emat.
Ben yokum.
Kitabın altına yemek atacağım gel.
Ben yokum.
Al
Bir dakika,
Ben yokum ben.
yemek attım.
Burak'a buradaydı az önce, bir yere saklandı.
Ben alt kata gittim.
Vurabiliyormuş.
Teşekkürler, teşekkürler.
Vurabiliyor bana.
Gençler.
Bana vurabiliyor.
Gençler ben gizli yere giriyorum. Bir saniye gelin.
Kardeşim beni sal.
Geliyor geliyor geliyor.
Beni sal Erenay,
Kaç kaç kaç.
Seni salmayacağım Emat.
beni sal.
Sen yandın oğlum.
Ya
Gençler.
Sen
geliyorum.
Gizli yerdeyim. Gizli yerdeyim. Beni asla burada bulamaz.
Adam gitti.
Bir şey diyeceğim. Çok gizli ve çok zengin bir yerdeyim. Hilal. Erenay.
demek öyle Burak'a.
Tamam. Elmaslı yer, elmaslı yer. Dur geliyorum Buğra yan odadaydı.
Elmas var.
Tamam da niye bağırıyorsun bunu?
Altın var.
<laughs>
Bir dakika Emat, Emat, Emat.
Ya bulamaz burayı.
Benim fokusum Emat şu anda. Bir saniye. Evet Emat, ne haber?
Kardeşim beni sal, ölüyorum. Ölüyorum Buğra abi, ölüyorum.
Emat odadan çık Emat.
Buğra abi bir kalp. Buğra abi.
Ya ne çok kaç.
Emat sana bir şey diyeyim mi? Kardeşim görüşürüz.
Ölmedim. Ölmedim.
Hilal geliyor musun?
Geliyorum Buğra, dur aç kapıyı.
Emat gitti.
Öldüm.
Emat'a güle güle deyin.
Be.
Buğra aç kapıyı.
Ya Hilal orada varken niye geliyorsun, beni ifşa alıyorsun? Gelme.
Göksel.
Kapat kapat kapat.
Merhaba.
Sen bana nasıl vurabiliyorsun oradan?
Dur bir dur dur dur. Ben kapatırım, bekle, görmüyor. <laughs> Hilal gel.
Buğra top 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 top.
Ya arkadaşlar, Göksel hallettikten sonra hemen size ilgileneceğim.
Görmedi görmedi.
Bir dakika Göksel'cim.
Hilal bizi bulamaz.
Bakma bana, bakma bana, ben yokum.
Çok güzel.
Bizi burada asla
Beni görebiliyorsun değil mi?
Çık oradan.
bulamaz. Bir şey diyeceğim, bizi burada
Buğra biraz uyusam mı ben burada? Bir baksana biraz uyusam mı ben burada?
zenginliğin içinde uyumak. Hadi Göksel.
Arkadaşlar siz beni noob sandınız, kör sandınız galiba ama...
Körsün.
Merhaba.
Aa, bak.
Nasılsınız arkadaşlar?
Buğra bastı.
Oo.
Soktu yine koca kafasını.
Neredesiniz?
<laughs>
Ah!
<laughs>
Bir dakika, bir dakika.
Hayır, bir şey diyeceğim.
Demek koca kafamı soktum he. Şimdi nasıl? Görebiliyor musunuz kendinizi?
Hayır.
Ya bizim Göksel, Göksel, Göksel gel, Hilal'le uğraşsın.
Ağzını soktu bu sefer.
Aa, kaçıyorlar.
Göksel gel. Göksel gel, Göksel gel, Göksel gel.
Hilal abla.
Kapattım kapıyı.
Özür
Gidiyorum.
Emat nerede?
dileyerek.
Göksel.
Seni
Hayır.
Ebat öldü galiba.
Ben
Hayır hayır hayır, hayır.
Göksel gel.
öldüm. Bana kıydılar.
Öleceğim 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 öleceğim.
Göksel gel.
İniyoruz mu? İniyoruz mu? İniyoruz mu?
Gel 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 gel. Ulan dur. Asansör yok burada, bir dakika.
Buğra bana
Gel bir gel.
Asansöre ne oldu?
bakıyor.
Şu an burada Nilal ablayı salamam.
Burada da yok.
Buradan inersek üstünde kalırız asansörün.
C E.
Nasıl ineceğiz? Emat bir şey yap,
Asansörü
Kaçtım ki, kaçtım ki.
yukarı yolla. Emat yukarı yolla.
çalıştırırsak inebiliriz.
Demek asansör, demek asansör.
Çok mantıklı. Dur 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 dur. Aşağı atladık.
Merhaba. Aa!
Umarım ölmem. Ha ha. Tam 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 tam. Bir bug yaptım.
Evet, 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 indik indik.
Gel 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 çabuk.
Geliyor, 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 geliyor.
Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel.
Kaç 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 kaç.
Buğra ölüyorum. Buğra iki kalbim kaldı, ölüyorum.
Geber Hilal, yapabileceğimiz bir şey yok.
Dönmeli miyiz? Dönmeli miyiz? Hilal ablayı kurtarmalı mıyız?
Hayır tabii ki de. Ya bana ne, umurumda mı sence? Hayatta kalmak burada amaç. Gel buraya.
Aa!
Abi
Göksel gelme.
Hilal
Göksel.
öldüm ya.
abla yakalandı.
Göksel gel. Göksel gel.
Ben de öldüm.
Geldim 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 geldim.
Kaldı iki kişi, kaldı iki kişi.
Dur dur dur. Göksel geldin mi? Gir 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 gir.
Evet.
Girdin mi? Girdin mi?
Evet, tamam tamam.
Tamam.
Bu yatak neymiş?
Göksel.
Şimdi aşağı geliyorum, siz de yakalanacaksınız arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Göksel inandı aşağı indiğimize. Cidden inandı.
<laughs>
Harbi gerçekten inandı.
Bir dakika ya, nasıl ya?
Peki, yedi peki, yedi peki.
<laughs> Fake'i çok güzel yedi.
Hayır, fake falan değil. Ben sizin aşağı indiğinizi gördüm. Neredesiniz bakalım?
Kardeşim 4 elmas bir yatak var. Bakalım. Spoiler'ı verdim ben sana. Hadi bakalım.
4 elmas bir yatak mı?
Aynen öyle. Evet aynen öyle.
Evet.
Var ya, bir dakika, o zaman buzdolabının içinde misiniz acaba?
Pazardan aldım bir tane. Eve geldim 1000 tane.
Selam.
Hayır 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 hayır
Buldu.
<laughs> Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim ya.
hayır hayır. Gök bir şey diyeceğim.
Merhaba Burak.
Aa.
Yakalanıyorsun sanırım.
Bırak onu, bırak onu, bırak onu.
Erenay gel. Erenay gel beni bu halıda bulsana Erenay.
Aa Göksel.
Erenay sen beni bu halıda öldürür müsün? Ha bu halı.
Buğra abi, emin misin bunun istediğine?
Evet Erenay eminim, hadi beni öldür Erenay.
Aa vuramıyorum ama çok küçüksünüz gerçekten.
Buğra kaç.
Evet.
Hayır, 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 hayır.
Burak, son duanı etmeye hazır mısın?
Şimdi beni... Hayır değilim değilim, yapma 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 yapma.
Vuramıyorum.
Buğra ölmeyin, kazanırsın hadi.
Göksel nereye Göksel Kırca, sen artık yaşamının sonuna gelme vaktin geldi.
Ah!
Hayır hayır.
Yardım edin.
Ebeleneceksin Göksel.
Hayır Göksel.
Burak beni satıyor musun Burak?
Ya yürü git, yürü git şuradan çocuk.
<laughs> Bak zannediyorum.
<laughs>
Göksel!
Çocuk ölüyorsan öl artık. Bırak beni rahat.
Ne?
Ölüyorsan öl.
Ya Burak onun altından <laughs> Fırını açayım mı Burak?
<laughs> Ya hayır. Hayır. Hayır.
İçeride pişmek ister misin?
Hayır yapma. Hayır. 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 Hayır.
<laughs>
Göksel.
1000 derecede Buğra.
Göksel sen artık elendin. Buğra abi, Göksel için son sözlerini söyler misin?
Çok iyiydi.
Mesela.
<laughs> Benim için harika bir insandı.
<laughs>
Aa vuramıyorum ama Göksel.
Şöyle. Göksel harikasın.
Bak.
Göksel harika gidiyorsun. Göksel mükemmel gidiyorsun.
Abi Göksel harika gidiyor da sen nereye gidiyorsun acaba?
Oynatıyorum.
<laughs> Beni bul bakayım.
Burak kaç.
Bak bak beni.
Hadi beni bul.
Ya Göksel artık benimle oynama, neredesin ya?
Yok Göksel gitti.
Kapışmak mı istiyorsun ha? Kapışmak mı istiyorsun?
Hadi.
Ha?
Hadi.
Hadi gel
Hadi.
Ha?
kapışalım hadi. Hadi
Canlı mısın?
Hadi.
gel.
Hadi.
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 Kim alacak?
Aa,
Hadi. Hadi.
Hadi.
bir dakika bir dakika bir dakika. Sen bana göre bir yukarı boyuma gelsene sen benim. Bir zıpla bakayım.
Oğlum sen nasıl bir noobsun Erenay ya.
Bir boy ver.
Öldüremiyorsun ya. Aha havada headshot attı.
<laughs> Bir şey mi diyordun Burak'a?
Oha.
Havada headshot yedi gördüğüm kadarıyla.
Bir şey mi diyordun Burak'a?
Hadi hadi Erenay alırsın.
Yok oldu.
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika.
Pardon ne Erenay ya, Göksel sen alırsın. Hadi Göksel.
1,5 kalp. 1,5 kalp. Çok güzel gazlıyorsun Burak.
Yaparsın.
Ve
Hadi Göksel.
Kalbim.
artık Göksel Kırcı da aramızdan ayrıldı. Sırada Buğra var.
Ayrılanlar kulübüne mi gitti? Evet, beni asla bulamaz arkadaşlar.
Hayır.
Beni asla.
Buradaki fare deliğine mi girdin yoksa Buğra?
Güveniyorum sana.
Saklambaçın klasik lafıdır. Beni asla bulamazsınız.
Ama hep de bulunur.
Tabii ki de öyle.
Ufak bir ipucu ver bari Buğra abi.
<laughs> Veremem.
Her şey çok küçük. <chuckles>
<laughs> Sağ ol Hilal abla ya.
<laughs> Yani veremem yani ipucu ipucu.
Daha ne diyelim?
Yani Emat senin
Oo.
Yaklaş.
yapacağın şeye tüküreyim.
Hayır, musluktan çık.
Evet.
Emat!
Teşekkür ederim. Merhaba Buğra.
Ya evet. Hayır hayır yok. Ya Emat sen
Dışarı atla.
Böyle canın acıyor mu? Böyle canın acıyor mu?
Emat senin yüzünden ölüyorum Emat. Emat senin yüzünden.
Burak abi, böyle
Ha.
Vallahi kaldın orada.
canın acıyor mu?
Hayır acımıyor, hayır acımıyor, acımıyor.
Al işte.
Hayır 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 hayır. Tamam hayır hayır.
Selam. Bu çaydanlık mı?
Hayır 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 ya.
Ne bu? Evet,
Ya
Ya.
yakalandın Burak A.
Emat sen var ya tam bir sahtekarsın.
Ama benimle alakası yok.
Ay, yazık oldu.
Senin oradan çıkman gerekiyordu.
Arkadaşlar umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Ekranda bundan önce çektiğimiz diğer mini saklambaçları izleyebilirsiniz. Gelecek videolarda yine güzel bir like gelirse daha farklı bir formatta yapacağız. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın.
Önerileri de yazsınlar.
Hoşçakalın. Aynen önerinizi de yazmayı unutmayın ve bay bay.
Bye bye.
Bay bay.